Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlere her alanda kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmak istiyorum. Modelimiz için iki farklı renkte örgü ipi ve ipimizin kalınlığına uygun tığ gerekli arkadaşlar. Modelimize başlangıç zincirimizi çekerek başlayalım ve 30 adet zincir çekelim. İlk zincirimizden başlayarak zincirlerimiz bitene kadar 29 adet sık iğne yapalım. Evet arkadaşlar, 29 sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim. İlk sık iğnemizden başlayarak sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. İkinci rengimizi sabitleyelim. Başlangıç ipimizi de aradan yürüterek ilk sık iğnemizden başlayalım ve sıra sonuna kadar sık iğne yapalım.
Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim. İlk sık iğnemizden başlayarak tekrar sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. 2 sıra beyaz, 2 sıra pembe renkte sık iğne yaptık arkadaşlar. Tekrar beyaz rengimize geçelim. Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim. İlk sık iğnemizden başlayarak 5 adet sık iğne yapalım. Beyaz rengimizden 5 adet sık iğne sayalım. Tığımıza dolayarak 6. sık iğnemizi bu şekilde kavrayarak 3 seferde çektiğimiz üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasına kalan sık iğneyi atlayalım ve hemen yanındaki sık iğneden başlayarak 5 adet sık iğne yapalım.
Beyaz sıramızdan 5 adet sık iğne sayalım. Tığımıza dolayarak 6. sık iğnemizi bu şekilde kavrayalım ve üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğneyi atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım ve 5 adet sık iğne yapalım. Beyaz sıramızdan 5 adet sık iğne sayalım. Tığımıza dolayarak 6. sık iğnemizi bu şekilde kavrayalım ve üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğnemizi atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım ve 5 adet sık iğne yapalım. 5 adet sık iğne sayalım. Tığımıza dolayarak 6. sık iğnemizi bu şekilde kavrayalım ve üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki sık iğneyi atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım ve 5 adet sık iğne yapalım.
Evet arkadaşlar, modelimizi kurduk. Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim. Ve her sık iğnemizin üzerine bir sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Pembe rengimize geçelim. Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim. İlk sık iğnemizden başlayarak 6 adet sık iğne yapalım. 6. sık iğnemiz trabzanımızın üzerine geliyor arkadaşlar. Tığımıza dolayalım. Pembe rengimizin ilk sık iğnesini bu şekilde kavrayarak üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğneye atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım ve 5 adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Pembe sıramızın ilk sık iğnesini bu şekilde kavrayarak üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğneyi atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım. 5 adet sık iğne yapalım.
Tığımıza dolayalım. Pembe sıramızın ilk sık iğnesini bu şekilde kavrayarak üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğneye atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım. 5 adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Pembe sıramızın ilk sık iğnesini bu şekilde kavrayarak üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğneyi atlayarak 4 adet sık iğne yapalım. Bu sıramızda 6 sık iğne ile başlamıştık arkadaşlar. Sıra sonunda ise 4 sık iğnemiz oldu. Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim. İlk sık iğnemizden başlayarak sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. Beyaz rengimize geçelim. Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim. Bir sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım ve beyaz sık iğne sıramızdan ikinci sık iğnemizi bu şekilde kavrayarak üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğneyi atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım ve 5 adet sık iğne yapalım.
Tığımıza dolayalım ve beyaz sık iğne sıramızın ilk sık iğnesini bu şekilde kavrayarak üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasında kalan sık iğneyi atlayarak hemen yanındaki sık iğneden başlayalım ve 5 adet sık iğne yapalım. Beyaz sık iğne sıramızın ilk sık iğnesini kavrayarak üçlü trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki sık iğneyi atlayarak 5 adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Beyaz sık iğne sıramızın ilk sık iğnesini kavrayarak trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki sık iğneyi atlayarak 5 adet sık iğne yapalım. Tığımıza dolayalım. Beyaz sık iğne sıramızın ilk sık iğnesini kavrayarak trabzan yapalım. Trabzanımızın arkasındaki sık iğneyi atlayarak 3 adet sık iğne yapalım ve sıramızı bitirelim. Bir zincir çekerek örgümüzü çevirelim ve sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde. Oldukça kolay ve her alanda kullanabileceğiniz güzel bir model arkadaşlar.
Yatak örtülerinde, battaniyelerde, kırlentlerde, yeleklerde istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.